Bismillahirrahmanirrahim. Resul-i Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. İzâ kumte minel leyli, karşısında bulunan sahabiye hitap ediyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ona ve tabii bizlere, onun vasıtasıyla bizlere buyuruyor ki, geceleyin salli, namaz kılmak için kalktığında evvela abdest aldıktan sonra iki rekat namaz kıl. Böylece namaz kılmak suretiyle ruhun neşelensin, Allah'ın feyzü bereketi üzerine yağsın. Bunun hafif olması daha iyidir. Kısa şekilde. Evet. Namaz neye kılıyoruz? İnsan uykusuna yatarken şeytan düğüm atarmış. Namaz kılamasın, kalkamasın diye. O düğümleri çözmek için önce namaz kıl. Evet, abdest al, namaz kıl. Şeytanın düğümlerini çözmek için hikmeti bu. Ve Cenab-ı Hakk'ın feyz-ü bereketini celbetmek için namaz kılan insana Allah'ın feyz-ü bereketi yağıyor. Eğer vitri kılmadıysa ona bir ön hazırlık olmak üzere iki rekat bir namaz kıl. Çünkü bu vitir namazı Hanefi mezhebine göre konuşuyoruz tabii, vaciptir ve kaza edilir. Onun için beş vakit namaz kaza edilir. Ama kaza ederken altı yaparız. Neden? Biri de vitir. Vitir kuvvetli. İşte ona gitmeden evvel bir alıştırma, ısınma. Şimdi antrenmanda önce bir ısınma turları yaptırıyorlar. Sonra esas <laughs> meseleye giriyorlar. Sanki onun gibi la teşbih, böyle daha farz kılmadan evvel biz de namazlarda soruyor adam. Neden önce sünnet kılıyoruz? Evvela Peygamberimiz öyle kılmış. Git kendine sor. Bilmiyoruz yani. Ama şöyle açıklayabiliriz. Farz Allah'ın emri, esas olan borcumuz farz. Bunu tam yapabilmek için ısınma turları diyebiliriz. Yani sünnet kılarken bir ısınma, bir alıştırma yapıyoruz. Tam rayına oturduğumuz zaman da farzı, esas borcumuzu eda ediyoruz. İşte bu iki rekat gece namazı da sanki o vitir namazı kılmadıysak şayet, onu kılmak için bir an hazırlık olabilir. Cenab-ı Hakk'ın feyz-i bereketinin üzerine yağması için ona ısınma turlarından olabilir.
Vitir namazını gecenin son 1/3'ünde kılmak Hanefi mezhebine göre fazilettir, iyidir. Eğer kalkabilecekseniz, kalkabiliyorsanız yatsı namazından sonra değil, gecenin 1/3'ünde kılmak güzeldir. Hatta beş vakit namazın camide cemaatle kılmak gerekir. Hanbeli mezhebinde bu farzdır. Bizde sünnet-i müekkededir Hanefilerde. Tahavi ile Kerhi Hazretleri de Hanefi imamlarından. Onlar da farz-ı kifayedir demişler. Camide cemaatle namaza devam etmenin. Şimdi eğer bir sebeple yoldaydın, şuradaydın, burada şu işin vardı, bu işin vardı, camide cemaatle yatsı namazını kılamadıysan, yatsı namazını da gecenin son 1/3'ünde kılmak iyidir. Çünkü gecenin son 1/3'ünde Cenab-ı Hak her gece yeryüzüne nazar eder, rahmet nazarıyla bakar. Af dileyen yok mu affedeyim. Bir dünyalık veya ahiretlik bir şey isteyen yok mu istediğini vereyim diye nida eder diye müttefakun aleyh hadisler var. Bu açıdan eğer kılmadıysanız yatsıyı son 1/3'ünde kılın, güzel olur. Kıldıysanız bile vitri kalkabilecekseniz son 1/3'ünde o zaman kılmak daha aftaldır. Tabi teheccüd namazında kılmak iki rekatı dünya ve dünyadakilerden hayırlıdır. O açıdan onu söylüyor. İşte böyle geceleyin namaz kılmak için kalktığında, teheccüd kılmak için veya işte kılamadığın yatsıyı veya vitir namazını kılmak için kalktığında şimdi söyleyecek ne yapacağımızı, bu geceleyin namaz kılmak arz ettiğimiz gibi bir hazırlık oluyor. Evet. Farza hazırlık. Farza hazırlık yani vitir namazına hazırlık. Evet. Biz Hanefilere göre vacip. İmam Şafii Hazretleri rahimeullah o sünnet diyor. Biz biliyorsunuz üst üste 3 rekat kılarız. Onlar 2 rekat kılıyorlar, ayrıca 1 rekat kılıyorlar vesaire. Bizim Hanefimize göre 3 rekattır. Evet. <clears throat> Farfa savdake kalile. Geceleyin işte böyle namaz kılmaya kalktınız mı, kalktın mı? Herkes uyumuş vaziyette, ortalıkta çıt yok. Sessizlik içindeyken sen sesini birazcık yükselt. Yani yanındaki arkadaşın, evliysen hanımın duysun. Aynı odada talebeysen, arkadaşın varsa o duysun. Veya beraber ev tuttuysanız, kim varsa yanında, beraber aynı odada kalıyorsanız o duysun. Musahibuke, sana arkadaşlık eden kimse duysun diye azıcık sesini çıkar. Veyahut da komşuların aynı kafadan senin gibi, onlar da böyle gece namazı kılmayı istiyor, seviyor. Problem yok. Ha, onlar da duysun diye.
Duysun da uyansın diye azıcık sesini yükselt diyor. Evet, bunu yapmışlar. Hazreti Ebu Bekir namaz kılmış, hiç sessiz, sedasız. Niye demiş sesini çıkarmıyorsun Ebu Bekir? Demiş ya Resulallah, arkadaşım rahatsız olmasın, yanımdakiler rahatsız olmasın. <laughs> Niyet önemli her işte. Ömer de sesi çıktığı kadar bayağı gürlüyormuş. Ömer niye sesini çıkarıyorsun? Yatıp durmasınlar ya Resulallah, kalksınlar. Onlar da faydalansın diye uyarmak için iyi demiş. Ona da demiş, ona da iyi. Bilal Habeşi Hazretleri de kalktığı rekatta bir sureyi bitiriyormuş, başka sureye geçiyormuş, başka sureye uzun uzun okuyor. Sen demiş niye böyle yapıyorsun? Bir cennetin bir bahçesinden bir başkasını başkaya geçiyorum. Geziyorum ya Resulallah bahçelerde. Onun niyeti de böyle. Sen demiş bundan sonra böyle yapma. Bir bahçe yeter. Evet, böyle hadisler var efendim. Evet, burada da işte biraz sesini yükselt, komşun kalksın. Onun için mesela geceleyin kalktığında sen teheccüd namazı kılacaksın. Hanımını da kaldırırsan, namaz kılabilecek durumdaysa, hanımını da kaldırırsan iki ecir alırsın. Veyahut hanımın kalktı, bey uyuyor. Beyini güzel bir şekilde, kızdırmayacak şekilde uyandırırsa, o da namaz kılarsa, uyandıran iki ecir alır. Bir kendi kalktığı için ecir alır, bir de uyumakta olan adamı kaldırıp da namaz kılmasına vesile olduğu için. Burada da işte komşun duysun diye bihaysu yesma'u musahibuk ev ciranuk, arkadaşın veya komşun duysun da onlar da dua etsin, onlar da kazansın, namaz kılsın diye birazcık sesini yükselt. Tüfsi'u şeytan. Çünkü bu kalkıp şakır şakır abdest alıp namaz kılmak, Allah'ın divanına durmak şeytanı korkutur, kaçırır. Çünkü namaz zikirdir. Fatiha okuyoruz, Kur'an okuyoruz, Sübhanallah çekiyoruz, Allahu Ekber diyoruz. Bunlar hep zikirdir. Zikir de şeytanı kahreder, belini kırar. Onu korkutup kaçırsın diye komşuyu uyanmak, arkadaşını kaldırmanın yanında bu da var. Ve tuqizul ciran. Evet, şimdi açıkça söyledi hadis-i şerifte. Komşunu uyandırmak için, komşunu uyandırmak için, evet böyle yakın komşunu uyandırmak için azıcık sesini kaldır.
Bu Cenab-ı Hakk'ın lütfundan onlar da kazansın niyetiyle ben de namaz kılıyorum diye kendini satmak için değil. Onlar da kazansın. Çünkü gecenin son üçte birinde teheccüd namazı kılmanın iki rekatı dünya ve dünyadakilerden daha hayırlıdır. Resulullah Efendimiz'e farz idi, bize sünnettir. Çok kıymetli bir sünnettir. Ve turdur Rahman, bu kalkıp iki rekat namaz kıldın mı, azıcık sesin kaldır, şeytanı kovarsın, komşunu uyandırırsın ve turdur Rahman, Allah Zülcelal Hazretlerini de razı edersin. Allah'ın feyzi, bereketi, affı, keremi senin tepene yağar. Herkes uyuyor tatlı uykusu. Mecbur değilsin. Mecbur olan beş vakit farz namaz. Ama bunu uykunu, tatlı uykunu bozar da kalkarsan Allah'ın lütfu, keremi, feyzi, ihsanı tepene yağar, evine nur yağar. Evine nur yağar, evin nurlanır, feyizli olur, bereketli olur. Onun için diyor ki Peygamberimiz, evlerinizi kabristana çevirmeyin. Beş vakit namazı camide cemaatle kılın. Ama sünnetler evde kılın. Teheccüd kılın, duha kılın, evabin kılın. Evinizdeki bereket yağsın. Bereket olan evde karı koca arasında muhabbet olur, sevgi, huzur olur. Çocuklar arasında kavga dövüş olmaz. Eviniz de bundan nasiplensin. Evinizi kabristanda namaz kılınmaz. Mekruhtur namaz kılınmak kabirlere karşı. Onun için kabristana çevirmeyin diyor. Evinizde de namaz kılın. Farzı camide kılacağız. Ama sünnetleri böyle gece namazlarını evde kılın. Eviniz nurlansın diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hadis-i şerifi Hazreti Enes'ten nakletmişler. Ahmed İbni Hanbel, Müslim, Ebu Hureyre'den nakletmiş. İzâ kâme ahadukum minel leyli felyeftetih bi salâtehu bi rakateyni hafifeteyni. Geceleyin kalktığınız zaman hafif iki rekatçık bir namaz kılın şeklinde nakletmişler. Varyantları var. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İzâ kâne yevmul kıyâme cema'allâhul ulemâ. Kıyamet günü olduğunda Allah Zülcelal Hazretleri alimleri toplar. Evet. Alim ilminin gereğini yapmış. Alim ilminin gereğini yapmış, hayatını bilgisine uydurmuş. Evet. Fakale inni lem estevdi' hikmeti. Alimleri toplar mahşerde.
Onları topladıktan sonra onlara buyurur ki, ben hikmetimi, ilmimi, evet ilim. Hikmetin bir anlamı ilim. Doğruyu bulma, doğruyu görme, kavrama kabiliyeti, hikmet. Biz bakıyoruz mesela, bu duvar işte bezden yapılmış, şu alan yağlı boya yapılmış. Başka bir şey göremiyoruz. Ama bazen bir bakıyor, senin görmediğin şeyleri görüyor. Evet, perde arkasını görebilen, senin göremediğin alttaki anlamları çözebilen hikmet sahibi insan. Evet, bu Allah'ın bir lütfudur. Allah kime hikmet verirse, yu'til hikmete men yeşâ, Allah dilediğine bu doğruyu kavrama, gerçeği görme, iyiyi doğrudan ayırma melekesini verir. Ve men yu'tel hikmete fakat utiye hayran kesira. Kime de Allah hikmet vermişse, verilmişse hikmet, büyük hayır verilmiştir. Çünkü yaptığını bile bile yapar, doğrusunu yapar, yanlıştan uzak kalır. Şimdi adam gece gündüz namaz kılıyor. Ama namazın farzlarını bilmiyor, vaciplerini bilmiyor. Yatıyor, yuvarlanıyor, yatıyor, yuvarlanıyor. <laughs> Diyorlar ki sonra namaz kılmamışsın. Yo. 5 vakte 5 daha kattım. Gece gündüz durmadan kıldım. Kılmışsın ama namazın 12 farzı var, sende yok. Onlar yok. Hiç onlara uymamışsın. Bilmiyordum. Bilmemek mazeret değil. Allah korusun. Kitaplara göre böyle. Allah büyüktür tabii de müminlerin emeğini boşa gidermez ama kitaplarda yazan bu. Namazın 12 farzı var. Bu 12 farzdan birisi yok, namaz yok. Birisi yok, namaz yok. Vacip yoksa secde-i sehvi tamir edilir. Ama farz yoksa secde-i sehvi de namazı tamamlamaz. Yeniden kılman lazım. İşte böyle bilmiyor adam farz mı vacip mi? Cahil. İlim sahibi olunca bile bile gerekli olanları yapar, gereksiz olanları yapmaz. Tam, tam 12'den vurur namaz kıldığı zaman. Şartlarına, vaciplerine, rükünlerine, sünnetlerine uygun kılar, düzgün kılar. İlim doğruyu yanlıştan ayırtır insana. Evet, bilenle bilmeyen hiçbir olur mu hiç? Hikmetin başlangıcı, sebebi. İşte böyle ilim sahibi ve ilminin gereğini yapmış, uymuş. Bir de var alim olmuş ama namaz yok, abdest yok. İlmi diyor ki ona dünya peşinde koşma, dünya hırsına kapılma, dünyanın bugünü var yarını yok. Alim olmasına rağmen zengin olacağım habire diye ibadetlerini aksatmış, yanlış şeyler yapmış. Onlar değil. İlmiyle amil olanlar. Evet, alimleri toplar ve şöyle buyurur. Ben size hikmetimi, ilmimi vermedim. Fi kulubikum, kalbinize koymadım.
Ve ene uridu en uazibeküm. Hem size alim yapayım, böyle güzel ilmiyle amil olacak ilim sahibi yapayım, hem de size azap edeyim. Yok istemedim, bunun için ilim vermedim. Size azap etmek için ilim vermedim ben. Şerefiniz artsın diye, rütbe derece kazanırsınız diye ilim verdim. Öyle söyler alimlere. Üdhulul cenne, cennete girin. Çünkü siz Allah'ın ahlakıyla benim ahlakımla ahlaklandınız buyurur diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İlim sahibi Kur'an bilir. Kur'an'ın emredilen Kur'an ahlak Allah'ın ahlakıdır. Tahallaku bi ahlakillahi. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanın diye hadis-i şerif vardır. Bunu da bilen adam yapar. Bilmeyen adam ne bilsin, ne yapsın? Buna göre Kur'an'ın bütün hükümlerini bildiği için, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini, sünnetlerini bildiği için Allah, çünkü Peygamberimizin ahlakı da Kur'an ahlakıdır. Onları da yapar, Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmış olur. Ondan dolayı girin içeriye, girin içeriye siz Allah'ın ahlakıyla ahlaklandınız. Melekler öyle söylerler. O hitaba mazhar olur. İlim bu kadar şereflidir, önemlidir. Eğer ilmiyle amil olunursa. Amil olunmazsa aleyhine delil olur. Bildiğin halde neye yapmadın diye. Bildiğin halde neye yapmadın diye daha çok sorguya muhatap olur. İlim böyle şereflidir. Onun için namazın sahih olması, ibadetlerin geçerli sahih olması için, imanın korunması için akaid ilmini bilmek lazım. Namazın, orucun, zekatın geçerli olup olması için abdestin, guslün, fıkıh bilmesi lazım insanın. Hepinizin mecburi olan kısmına ilmi hal denilir. Kimisi 54 farz diyor, kimisi 32 farz diyor. İşte bunları mutlaka bilmek lazım. Bunun dışında da farzlar çok, değil mi? Allah'ın hep emirlerini yapmak farzdır. Yasaklarından kaçınmak da farzdır. Kaçınmak da farzdır. Bunları tabi tefsir bilirsen öğreneceksin. Hiç olmazsa en zaruri olanları, ilmihal dediğimizi herkesin bilmesi boynunun borcudur. Hatta bazı alimler mesela Allah'ın sıfatlarını sayamayan bir kızın nikahı geçersiz diyor. Bir oğlanın nikahı geçersiz diyor. Allah'a inanıyor. Say bakalım Allah'ın sıfatlarını, <laughs> sayamıyor hiçbir şey. Ya Arapçasını saymak şart değil. Türkçesini say. Allah'ı sen nasıl biliyorsun? Nasıl bir Allah'a inanıyorsun? Hiçbir şey söyleyemiyorsa diyor bazı alimler, nikahını kıyamayız diyor. Müslüman sayamayız onu diyorlar kitaplarında. O kadar bu ilmi hal, zaruri bilgiler mutlaka herkes tarafından öğrenilmeli.
En az asgari bir ilme her Müslümanın sahip olması lazım. Şimdi camiye geliyoruz, cemaate gidin dedik. Geçerli olması imama uyun, %100 namazınız geçerli. Son rekatta geliyor imama uyuyor. İmamla beraber selam verip çıkıp gidiyor. Adam hiçbir dini bilgisi yok. Halbuki 4 rekatlı öğlen namazında veya ikindi namazında son rekatında imamla kılan adam 3 rekatta borcu var, kılması lazım. İmam sol tarafına selam verdikten sonra kalkıp tamamlaması lazım. Adam hiçbir şey bilmiyor. Geliyor uyuyor, imamla bana selam verip çıkıp gidiyor. Bu namaz kıldı mı? Kılmadı. Bilmeyen boşuna kürek çeker. Onun için en azından bunları bilmek lazım. Bir okumak lazım, kitapları okumaya zaman yoksa dinlemek lazım. Evet, dinlemek lazım, öğrenmek lazım. Hem bizim fert açısından böyle sorumluluk vardır. Bilenler de öğretmesi lazım, din kardeşidir. Yanındakine öğretmesi lazım. Öğrettiğini uygularsa çift sevap kazanır. Kaç kişi öğretirse o kadar sevap kazanır. 10 kişi 10 sevap kazanır. 100 kişi öğretti 100 sevap kazanır. Evet, bizim durumumuz bu kadar iyi. Ama bir ne kadar kötü. 100 kişiye yanlış söylediysen 100 kişinin hesabında hoca verir. Evet, böyle güzel öğreneceksin, güzel öğreteceksin. Müminlere kardeşlik görevini yapacaksın. Öyle diyor. Bu saf konusunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeysini söyledikten sonra namaz, saf halde namaz, ilim konusunda da bu hadisi size duyurduk. Cenab-ı Hak böyle ilim sahibi olan ilmiyle amil, Allah'ın sevdiği kullarından eylesin. Ebu Umame el-Bahili Vasilet İbnül Aska Hazretlerinden nakledilmiş. Buna dair çok hadis-i şerif var.